Ahmet, bugün sana 3 tane soru soracağım. Hazırsan başlayalım.
Hazırım.
Bir gayrimenkulün fiyatı piyasanın çok altındaysa ilk şüphe ne olmalıdır? A. Pazarlık şansı vardır. B. Sahibinin acelesi vardır. C. İpotek, haciz veya imar sorunu olabilir.
C. İpotek, haciz ya da imar sorunu olan daireler genelde fiyatlarının daha altında olur.
Süper. İkinci soru. Konut kredisi kullanmak isteyen biri ilk olarak ne yapmalıdır? A. Tapuya başvurmalıdır. B. Bankaya başvurup ön onay almalıdır. C. Gayrimenkul danışmanından fiyat indirimi istemelidir.
Tapuyu bunun için rahatsız etmeyelim. Gayrimenkul danışmanının da kredili işlemlerde çok fazla bir etkisi olmaz. Sadece size banka sürecinde yardımcı olur. B. Tabii ki de önce bankaya başvurup ön onayımızı alıp sonra beğendiğimiz daireyle ilgili süreci başlatmak.
Son soru. Tapuda satış yapılırken alıcı ve satıcının orada bulunamaması durumunda ne yapılabilir? A. İşlem yapılamaz. B. Vekaletname ile işlem yapılabilir. C. Telefonla onay verilmesi yeterlidir.
Şöyle, artık teknoloji ilerlediği için alıcının ve satıcının yurt dışında veya yurt içinde başka bir şehirde olması durumunda vekaletname ile her türlü işlem o alıcı ve satıcı üzerinden yapılabilir.
Harikasın, tüm soruları bildin.
Teşekkür ederim.